Arkadaşlar. Sonunda beklenen oldu. Aslında biz Eylül, Ekim diyorduk ama maalesef sinyaller çok erkenden gelmeye başladı. Hem Avrupa piyasasında hem Amerika Birleşik Devletleri'nde. Amerika Birleşik Devletleri'nden başlayalım isterseniz. Bakın unutmayın, daha iki gün önce Biden bir açıklama yaptı. Daha doğrusu Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi. Amerika'nın büyüme beklentisinin üç nokta sekizden bir nokta dörde düşürüldü. Bunun anlamı Amerika Birleşik Devletleri resesyona girdi demektir. Yani ekonomik durgunluğa. Şimdi birazdan bunların detaylarını açacağız. Videoda izlediniz. Ben size Ekonomist'in, hatta Time'da var galiba aralarında, tam hatırlamıyorum ama Ekonomist'in kapaklarında sıralı iki tane kapak koydum. Burada ne demek istediklerini, aslında başımıza ördükleri çorabı yıllar önceden nasıl planladıklarını anlatacağım. Peki Türkiye bu durumdan nasıl kurtulacak? Türkiye bu durumdan etkilenmeyecek mi? Teğet mi geçecek? Tabii bu bir hayal. Türkiye'de teğet geçmeyecek. Açık açık konuşalım. Dolayısıyla iki bin yirmi üç hayalleri ile ilgili bir takım revizeler yapmak zorunda kalacağız hep birlikte. Bu kişisel hayatlarımızla da ilgili, ülke olarak da ilgili, tüm dünya olarak da aynı şekilde. Ne yazık ki dünya hiç iyiye doğru gitmiyor. Evet, Beyaz Saray bir açıklama yaptı. İki gün önce ya da üç gün önce, bugün de sayarsak üç gün önce ve bu açıklamada üç nokta sekizden bir nokta dörde düşürüldüğünü söyledi Amerika Birleşik Devletleri'nin büyüme oranını. Şimdi gelelim asıl konuya. Ee, F E D, yani Amerika Merkez Bankası dense de bizdeki gibi Merkez Bankası değil. yüzde yetmişe yakını e, şahıs, daha doğrusu şirket ortaklığı yüzde otuz Amerika'nın olduğu için aslında bağımsız, Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde devlet içinde devlet gibi bir kurumdur F E D. F E D'in yapmış olduğu en son artırımdan sonra Amerika süratle resesyona girdi. Aslında şöyle bir şey var. Ee, ben bir araştırma yaptım. Geçmiş dönemde yani yapılan bütün şeyleri, F E D'in yaptığı faiz artırımlarına baktım. Bunların yüzde sekiz ya da dokuzu ya dası yok. Yani yüzde sekizi kesin ama dokuz olarak çıkardım. Hepsi resesyonla sonuçlanmış. Amerika Birleşik Devletleri'nde bunda bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi dahil bir felaket olmuştu. Şimdi sanki o felakete doğru adım adım gidiyoruz gibi görünüyor. Yani görüntü o yönde. Peki ne olmuş daha önceki artırımlarda?
Aslında daha önceki artırımların çoğunda insanlar şanslıymış. Resesyona hemen girilmemiş. Kiminde üç yıl sürmüş girilmesi, e, en çabuk olan, en hızlı olanı da bin dokuz yüz seksen Ağustos ayında alınan faiz artırımı olarak gösteriliyor. Orada on bir ay sonra resesyona girilmiş. Yani hiç, hiçbir zaman buradaki gibi olmamış. Oysa Fed'in ilk artırımından beri, yani en son artırımında kullanırsak birkaç ay içinde dünya resesyona, Amerika Birleşik Devletleri resesyona girdi. Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Resesyon nedir? Yani faiz artınca ne oluyor? E, faizler artırınca fazla parayı çekmiş oluyorsunuz. Fazla parayı çektiğiniz zaman bu sefer e, kredi kullanan şirketler, yani üretim yapan şirketlerin maliyetleri de artmış oluyor. Bu beraberinde buna dayanamayan, bu maliyetleri karşılayamayan, çünkü bu maliyetlerle birlikte ekonomik durgunluk diyoruz, resesyon diyoruz, yani ismi üzerinde talep azaltmasına yönelik bir hamledir bu. Yani enflasyonu önlemek amacıyla yapılmış bir hamledir ve bunun bedeli de şirketlere iflas olarak geri dönecek, özellikle zayıf olan şirketlere. Şimdi resesyon pahasına faizi neden artırıyor Amerika Birleşik Devletleri? Enflasyon durdurulamayacak kadar hızla yükseliyor. Yükselen bu enflasyona karşı sürekli para basan Amerika Birleşik Devletleri'nin parasının değerinin her geçen gün kaybettiğini görüyorduk bir dönem. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri dünyada özellikle pandemi döneminde basmış olduğu o yüksek miktardaki trilyonlarca doları bir şekilde geri çekmek, ekonomisini, hazinesini çok güçlendirmek ama bunun bedelini de halkına ödetmek istiyor. Halkına ödetirken de aslında bütün dünyaya ödetecek. Yani bir de böyle bir gizli planı var. Peki nasıl oluyor? Şunu söyleyelim. Şimdi enflasyon karşısında siz e, faiz artırımına giderseniz talebi azaltmış olursunuz. Neden? Maliyetleri yükseltirsiniz. Yani bugün on liraya aldığınız bir malın değeri faiz artırımı olduğunda, yani yüksek faiz verilmeye başladığında nakit ihtiyacı bankalara doğru aktığında, dolayısıyla o malın üretimi, tekrar yeniden kredi alacak kişi için söylüyorum, firmalar için söylüyorum, bir liraya mal olan e, ürün iki liraya, üç liraya mal olmaya başlıyor. Dolayısıyla burada da bir enflasyonun durdurulması söz konusu değil. Ama bu enflasyonun karşısında, hani bu yükselen enflasyonun karşısında her zaman normal akışta alıcı vardır. Neden alırlardı? Neden alırdık daha doğrusu? Bu malı alalım, ileriki zamanlarda bu fiyata bulamayız. Ama bu tür faiz artırımına giden ülkelerde maliyetler yükseldi, Zaman üretilen malı e, insanlar alamıyor, talep azlığı, yani bir alım gücünü düşürmüş oluyorsunuz insanların, hem kredi kaynaklarını kesmiş oluyorsunuz. Bizde de var şu anda mesela kredi kaynakları oldukça azaltıldı normal insanlara ve tüketimi azaltmış oluyorsunuz. Bu nedenle maliyeti yüksek mal, yani maliyeti yüksek e, ürünler üreten şirketler çoğu zaman ekonomik sıkıntılar içine girmiş, zayıf olanlar, özellikle çok gücü olmayanlar da batağa girmiş, e, tarih sahnesinden silinmiş gitmişlerdir. Şimdi asıl büyük tehlike de şu. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki resesyonun sonu nereye kadar gider? Yani e, bunun için yani yüzde sekiz, dokuz, on birlerde olan, şimdi bilgisayarda notlarım var, oradan okuyacağım sizlere. E, on birlerde olan enflasyonu yüzde ikilere düşürmek gibi bir hayali var Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa'nın. Avrupalarda, Amerika şeyde, Almanya'da biliyorsunuz yüzde on ikilere kadar yükseleceği açıklanmıştı. Daha sonra Türkiye'ye geleceğim, meraklanmayın ama önce buraları açıklamak zorundayım. Dolayısıyla bu resesyonun yaratmış olduğu e, bu fırtınada, fırtına nedeniyle henüz bir düşme olmasa da enflasyonda aslında şu an artmaya devam ediyor enflasyon. Yani e, bugün Fed'in yapmış olduğu faiz artırımları Amerika'daki enflasyonu durduramadı. Neden durduramadı? Üretim enflasyonunu durduramadı. Mallar yüksek oranda, daha yüksek fiyatlarla otomotiv sanayi olsun, makine sanayi olsun, bilgisayar, aklınıza ne gelirse elektronik sanayi daha fazla artmaya başladı. Umutları şu, ilerleyen zamanlarda talep düşecek, talep düştüğünde üretim de kısılacak. Bakın üretim kısılacak, özellikle basıyorum ve bunun sonuçlarında da enflasyon düşecek ama bunun bedelini hem bir takım şirketler, küçük şirketler, dayanıksız şirketler ve halk ödeyecek diyor Fed. Fed'in umurunda mı? Kendi halkını önemsemeyen bir Fed'in dünyadaki insanları önemseyeceğini herhalde düşünmezsiniz. Kendi halklarını önemsemiyorlar. Şimdi bu kadar yüksek faizlerin olduğu, şirketlerin battığı bir ortamda dolayısıyla bunun beraberinde beraberinde bir takım işsizlikler de gelecek. Daha doğrusu işsizlik oranı da artacak. İşte asıl sorun bu. Şimdi e, gelin şuraya bir bakalım. E, bir C N B C bir açıklama, daha doğrusu bir anket yapmıştı, ben hatırlıyorum. E, Mayıs ve Haziran ayını, galiba altı Haziran'da bitmiş bu şey. Anket C E O'lar arasında, yirmi iki şirketin C E O'su arasında bir araştırma yaptı. Bu araştırmanın sonucunda yirmi iki şirketin C E O'su önümüzdeki dönemde resesyonun kaçınılmaz olduğunu Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da, dolayısıyla dünyada ve bu resesyonun iki bin yirmi üçün, dikkat edin, iki bin yirmi üçün ilk altı ayında çok şiddetli olacağı, eğer öne alınamazsa iki bin yirmi dördün ortalarına kadar sarkacağı, bunun da getireceği ardı ardına iflasların yaşanacağı şeklinde görüş bildirmişlerdi. Bunlar dünyanın en önemli isimleri, daha doğrusu C E O'ları ve benzeri isimler.
Şimdi bakın, şöyle bir şey var. <clears throat> Resesyon biliyorsunuz bir ekonominin arka arkaya daralması, genelde iki defa daralmasından sonra resesyona girdi diyene hani denen bir e, tanımlama var. Ancak şöyle bir şey var. Resesyon sizin faiz artımınızla birlikte eğer enflasyonu düşüremezseniz, ki tekrar ediyorum maliyetlere yansıdığı için düşürme şansınız yok. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Resesyona eğer enflasyonla birlikte, o biliyorsunuz yükselen enflasyonla birlikte piyasanın alım gücünün düşmesiyle birlikte işsizlik eşlik ediyorsa, yani istihdam kaybı eşlik ediyorsa bu sefer en korkulan şey olur. Bunun anlamı, anlamı spekülasyondur. Spekülasyon çok ciddi bir sorundur bütün devletler için ve tedavi edilemez bir kanser hastalığıdır. Bunun da sonu bütün dünya ekonomilerinin ya da ülke ekonomilerinin depresyona girmesidir. Ve depresyona girmesi demek bütün dünyada kaos, isyanlar, iç isyanlar, savaşların tetiklenmesi demektir. Ne yazık ki çok kötü ve sıkıntılı günlere doğru gidiyoruz. Biz bunları aylar önceden, yıllar önceden uyarmıştık. Diyeceksiniz ki siz uyarıyorsunuz, koskoca F E D bilmiyor mu? Koskoca F E D koskoca mı değil mi beni bağlamıyor koskoca olup olmaması. Ama bilerek yaptılar, bunu söyleyebilirim. Videodaki kapakları gördünüz. Biliyorsunuz The Economist'in bir kapağı vardı. İlk kapağı çok ünlüdür o. Her şey kontrol altında. Hemen ondan sonra bir kapak daha yayınladı. Hastalıktan sonra borç ödeme diye. İkinci kapak, bunlar iki bin yirmi yirmi birli yıllarda oldu. Yani hastalığın en yaygın olduğu, henüz resesyona girilmediği, bol paranın olduğu zamanlarda yapıldı. Bunların hepsi belli bir küresel çete tarafından bilinçli olarak bizim önümüze sunulan ve bugünkü yaşanan da dahil F E D bunun ortağıdır. F E D bunun ortağıdır. Avrupa Merkez Bankası da ortağıdır. Bilinçli olarak dünya bir kaosun içine sürüklenmek istiyor. Bütün dertleri tek dünya devleti kurmak. Bakın bütün dertleri bu. Küresel çete bütün hızıyla çalışıyor. Bu nedenle bugün yaşanan ve yarın daha da artacak olan, gelecek yıl başımıza bela olacak olan resesyon, ekonomik durgunluk, işte batışlar, hepsinin altında gerçek nedeni burada aramamız gerekiyor. Aksi takdirde kendi hayatımızın içinde dönüp dolaşıp ekonomik sıkıntılarım nedir, işte bunu şu yaptı, Ahmet yaptı, Mehmet yaptı, onun aldığı kararlar diye düşünürsek, büyük resmi göremezsek bu kabusun, kaosun içinden çıkamayız. Zaten bu bir uyarı videosudur. Belki ben bunları size anlatırken siz de önlem olarak gerek altın, gerek birikmiş paralarınızı nereye yatıracağınız konusunda bir fikir sahibi olabilirsiniz. Şimdi Düşünün, biz şimdi Amerika'yı anlattık ama bunun Avrupa'ya daha tehlikeli arkadaşlar. Bunun Avrupa ayağında resesyon başladı. Zaten bunu Olaf Scholz'tan duyduk. Yani Almanya Başbakanı ne dedi? Daha iki üç dört gün önce önümüzdeki aylarda yüzde on iki enflasyon kaçınılmaz ki Avrupa Merkez Bankası faiz artırımına gittiği halde bu açıklamayı yaptı. İtalya zaten kıvranıyor. Gerçek anlamda kıvranıyor. Başbakan bulmakta zorlanıyorlar. Fransa'nın durumu karmakarışık. İngiltere'de e, şeyler yüzde on ikilere çıktığını kendileri açıklamaya başladı. Düşünün, doğalgaz fiyatları bile bir anda, yani geçen gün bir İngiliz vatandaşının açıklaması yirmi yedi sterlinden yüz on yedi sterline çıktığını anlatabiliyor, anlatıyor. Akaryakıt fiyatları olsun, doğalgaz anlamında fiyat ve elektrik fiyatları inanılmaz derecede uçtu. Şimdi burada en önemli noktaya geldik. Türkiye. İşte Türkiye'nin burada dezavantajı mı var? Bizi teğet mi geçecek bu? Yoksa Türkiye'de bu kaosun içinde boğulacak mı? Şimdi burada iki tane seçeneği önümüze koyalım. Çünkü gerçekten çok ince bir çizgide yol alıyor Türkiye. Ama iki taraflı da şansı var. Eğer bu resesyondan kaynaklı Avrupa'daki artık girdi. Gerçekten bir talep düşüşü bekliyoruz. Yani bu Eylül ayından, Ekim ayından sonra ve dolayısıyla orada ardı ardına gelecek iflaslar Türkiye'yi zorlar mı? Çünkü Türkiye'nin en büyük ihracatı Avrupa'ya, Avrupa Birliği'ne ve dolayısıyla acaba bu taleplerdeki düşme Türk ihracatını düşürdü mü? Türkiye'nin büyüme oranı düşer mi? Geçtiğimiz günlerde işte Maliye Bakanlığı'nın bir açıklaması var. yedi nokta altı oranda büyüdük. Bu rekor büyümelerden biri ihracata bağlı demişti. Fakat bu büyüme sürdürülebilir bir büyüme mi? Aksi takdirde bu büyümenin bedeli çok aşırı küçülme mi olacak? Bunları şimdi konuşacağız. Ben kişisel görüşümü açıklıyorum. Şimdi Avrupa resesyona girdi mi? Girdi. Evet, yavaş yavaş ilerlemeye başladı. Bunun daha acı sonuçlarını Ekim ayında falan göreceğiz. Yani korkunç sonuçlarını Avrupa açısından. Ancak şöyle bir durum var. Avrupa Merkez Bankası veya Amerika F E D istediği kadar faizleri artırsın. Ama oradaki sanayinin hepsi batacak diye bir kural yok. Bunlar gene mal üretmek zorunda. Ama oradaki faizler nedeniyle, yüksek faizler nedeniyle e, üretim maliyetleri katlanarak artacak. Dolayısıyla bu da satışlarının düşmesine sebep olacak. Peki nasıl bir seçenek var onların önünde? İşte onların önünde diğer üçüncü ülke seçenekleri var. Bunların en başında biliyorsunuz Çin geliyordu. Çin'le aralarında ciddi sorunlar oluştuğu için, bir şekilde üstü örtülü bir ambargo uygulandığı için Çin'e, Alternatif olarak, ülkeler olarak Türkiye'de bunlardan biri olarak öne çıkıyor. Vietnam, Polonya ve benzeri ülkeler. Bak Polonya Avrupa'da olduğu halde bu tür hizmetler vermeye başladı. Türkiye'de otomobil ve makine sanayi, yan sanayinin üretiminde oldukça eli güçlü olduğu için şöyle bir avantajı olacaktır Türkiye'nin. Avrupa Merkez Bankası ne kadar faizi artırırsa artırsın oradaki firmalar orada üretim yapmamaya devam edeceklerini düşünüyorum. Yani orada üretim yaptıkları takdirde, daha net örnek vereyim size. bir liralık bir eskiden bir liraya mal olmuş bir malı üç liraya üç liraya mal edecekleri için üçüncü dünya ülkelerini, üçüncü pardon dünya demiyorum, üçüncü ülkeleri, üçüncü tarafları seçmeye çalışacaklardır. Bunların başında da hem lojistik hem e, jeopolitik yapısının avantajlarını kullanan Türkiye gelecek gibi görünüyor. Yani şöyle söyleyeyim, oradaki maliyeti düşürmenin yolu Türkiye'den ucuz mal temin etmeye bakıyor. Ucuz üretim sonucu elde edilen yan sanayi ürünlerini almaya devam edecekler. Peki Türkiye için bu çok büyük avantaj, Avrupa bunu bilmiyor mu? Türkiye'nin önüne bir duvar örmeyecek mi? İşte burada oradaki yönetimlerin alacağı kararlar önemli. Yani şöyle anlatayım. Türk mallarına bir şekilde gelen, hani ambargo demeyelim ama bir ambargo değil ama bir yüksek gümrük duvarı örebilirler mi? Hani bunu Türkiye'ye hedef alarak değil de Avrupa Birliği dışından mal ihracı edenlere var olan gümrük bedelini iki kat, üç kat artırabilirler mi? Bu riski göze alabilirler mi? Bütün sanayisini batırmak adına. Şimdi onların da önünde çok zorlu bir karar aşaması var bu yöneticilerin. Türkiye'nin güçlenmesini tabii ki istemiyorlar ekonomik açıdan ama sanki bir şekilde elleri mecburmuş gibi de görünüyor. Açık açık konuşmak gerekirse. Tabii burada şöyle bir seçenek de var. Kendi sanayisini, yan sanayisini korumak adına yüksek maliyetleri de göze alarak Türkiye'nin önüne engel çekebilirler mi? Çekebilirler. Yani Türkiye çok ince bir çizgide şu an yol alıyor. Yani e, demin dediğim gibi çok avantajlı bir konuma da geçebilir. Tamamen dezavantajlı bir konuma da geçebilir. Çünkü büyük oranda ihracatımızı biz Avrupa'ya yapıyoruz. Yani şu anki bu büyüme tamamen Avrupa'ya yapılan ihracat nedeniyle olduğunu da hatırlatalım. Yeni pazar arayışları Afrika ve Asya'da bundan alternatif olur mu? Olur ama hemen devreye girmeyeceğini bildiğimiz için ciddi biçimde Türkiye'nin etkilenme riski de var. Şimdi gelelim kişisel olarak sizlerin cebinizdeki para ya da işte altınlarınız varsa altınlarınız ya da dolarlarınıza. Doların yükselişi, şu an dolar euro paritesinde dolardan yana bir ağırlık var. Yani hem ülkemizde hem yurt dışında. Dolayısıyla e, bu ihracat sanayine bir avantaj getiriyor. Neden avantaj getiriyor? E, çünkü ihracat sanayi dolarla ihracat yapıyor ama Avrupa'dan mal aldığı için euro karşılığı mal alıyordu. Euro'nun da değeri çok yüksek olduğundan maliyetlere yansıyordu. Şimdi Euro doların karşısında değer kaybetmeye devam ettikçe bu da ihracatçının avantajına gibi görünüyor. Gelelim kişisel olaylara. Şimdi elinizde dolarınız varsa bir süre sonra evet dolar belki biraz daha yükselecek ama gene söylüyorum hiçbir zaman otuz, altmış ya da yüz lira falan olmayacak arkadaşlar. Bu tamamen bir hayal ürünü. Artık buna yaklaşan e, kişiler nasıl bir analiz yapıyor, nasıl bir e, ekonomi eğitimi almışlar bilmiyorum ama garip eğitimler e, yani garip bir şey dönüyor. Burada başka şeyler de var. Onu da burada konuşmak istemiyorum. Fakat şeye gelelim, altın konusuna gelelim. Borsa konusunda konuşmayacağım. Çünkü borsa e, son iki gündür gerçekten tavan yaptı. Çok rekorlar kırdı. Özellikle dün rekor kırdı. Bugün de devam etmesi bekleniyor. Hani üste doğru gitmesi. Bunun da sebebi politika faizinin düşürülmesi nedeniyle e, devlet tahvillerindeki yüzde yirmi sekizlerden neredeyse yüzde on dörtlere bir düşüş oldu. Yani kısa süre içinde bu faiz gerilemesini de bir defa değil de daha öncekileri de dahil yüzde on dörtlere düştüğü için artık cazibiyeti şey kadar kalmadı. Bu nedenle bir borsaya yöneliş var ama dediğim gibi borsa bir oyun sektörü. Oraya giren sıcak para Türkiye'ye girmiş kabul etmiyorum. Zaten bir hayır olmuyor. Yani bu fon şirketleri yurt dışından giriş yapıyorlar, sonra çıkıyorlar. O parayı hiçbir zaman Türkiye kullanamadığı için bir çeşit işte ticari kumar sektörü olarak bakıyorum. O yüzden çok konuşmuyorum borsa hakkında. Ama mesela şey olayını anlatayım size. Altında neler olacak? Evet, altında çok ilginç gelişmelere tanık olabileceksiniz. Bu resesyon nedeniyle e, artırılan faiz oranları dünyada şimdilik altını baskılamış görünüyor. Altının onsunu baskılamış görünüyor Amerika Birleşik Devletleri F E D. Ama bu nereye kadar baskılayacak? Resesyona girildikten sonra girildi artık yani. İflaslar arka arkaya geldiğinde dolardan kaçış başlar mı? Başlayacaktır. Ben tekrar söylüyorum. iki bin yirmi üç başlarına doğru, yani daha doğrusu iki bin yirmi iki sonlarına, iki bin yirmi üçün başlarından itibaren altının çok ciddi biçimde yükseliş kaydedeceğini düşünüyorum. Yani altın her zaman olduğu gibi, on binlerce yıl olduğu gibi hiçbir zaman değerini kaybetmeyecek. Şu an aşırı baskı nedeniyle altının onsu buralara kadar indi. Yapılan e, analizler var önümde. Altının onsunun bin dokuz yüz lirayı, hatta bin dokuz yüz on bin dokuz yüz yirmi bandında olacağını söyleyen C E O'ların açıklamaları var. Hani yıl sonuna veya daha sonraki dönemlerde. Zaten bin dokuz yüzü kırdıktan sonra iki binin üstüne geçmesi kaçınılmaz ve aynı şekilde tıpkı resesyona girildikten sonraki girilen, hani yaşanan bu ekonomik durgunluk ve ardı ardına gelen sıkıntılar altında tam tersi bir etki yaratacaktır. Yani özellikle küçük yatırımcının en güvenli araçlarından biri olacak. Tabi burada mevduat hesaplarıyla şeyi ayırmak lazım. Gerçek reel altını ayırmak lazım. Ben altın derken size mevduat hesaplarından bahsetmiyorum. Zaten altını düşüren veya çıkartan, işte gereksiz yere bir anda çıkmasını, inmesini sağlayan mevduat hesapları. Yani gerçek karşılığı olmayan altın hesaplarından bahsediyorum. Ben size gerçek altından söz ediyorum. Gerçek altınınız olduğu sürece zarar etmezsiniz. Bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Yıllardır söylüyorum. Ha, daha öncekiler gibi benden tarih istemeyin. O e, çok önemli bilgiler vardı. Yükseleceğini bildiğim bir tarih verdim. Her zaman olabilecek bir şey değil. Çünkü bugünden yarına ekonomik göstergeler ve benzeri bir takım gelişmeler o kadar günlük olmaya başladı ki yarın ne olacağını bilemiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin almış olduğu işte faiz düşürme kararıyla birlikte biliyorsunuz gerçek nedeni Türk parasının değerinin düşürülüp ihracatın önünün açılması. Yani enflasyonla büyümeyi tercih etti Türkiye Cumhuriyeti. Yani enflasyonla birlikte büyüme, büyümeyle birlikte işsizliğin azalması, yani istihdamın çoğalması hedeflenmişti. Şimdilik o yolda gidiyor gibi görünüyor ama dediğim gibi Avrupa'nın resesyona ne kadar girdiği, nasıl girdiği, hangi ülkelerin bu işinden nasıl kalkacağı çok ciddi bir sorun. Bazı ekonomistler Avrupa'da ve Amerika'da bu geçişin yumuşak olmasını, yumuşak iniş yapılmasını söyledi. Dezenformasyon anlamında bir şey söylemişlerdi. Ya dezenfla, dezenflasyon anlamında bir şeyler söylemişlerdi. Bunu yaşayamadı. Ne Amerika ne de Avrupa. Çok sert bir iniş yaptı. Bu inişin bir bedeli olacak. Dolayısıyla artık yumuşak iniş diye bir şey yok. Artık burada tamamen ülke yöneticilerinin ya da oradaki ekonomi yönetiminin, her ülkenin becerisi ön plana çıkacak. Çok ince çizgi, hassas çizgilerle gidiyor dünya ama şu bir gerçek ki Amerika'da başlayan ve domino etkisiyle Avrupa'ya sıçrayacak olan ticari partner, partnerleri nedeniyle Türkiye'de de partnerleri çok ve dolayısıyla bunun bütün dünyadaki yansımalarını göreceğiz. Türkiye'nin biraz önce söylediğim gibi bazı avantajları var. Sizin de elinizde dolar ya da altınınız varsa tutmaya devam edin. Sorun yok. Alın demiyorum. Alın demiyorum dolar konusunda. Çünkü dediğim gibi dolar uçup kaçmayacak. Öyle bir dünya yok. Zaten izin de verilmeyecektir ona. Yani otuz lira altmış lira bandını unutun. Ama hani bir iki lira daha değer kazanır mı? Kazanır. Yani yıl sonuna doğru iki üç lira değer kazanır. Orada da kalır. Ondan sonrası giderse zaten bugünkü ekonomik yönetimin başarısız ve bu işi başaramadığı ortaya çıkar ki bunun siyasi sonuçları olur. Özellikle seçim zamanı yaklaşıyor. Bu nedenle hiçbir hükümet de bu riski göze almaz. Son sözüm bu. İyi akşamlar diliyorum.